Fıstığım.
Yılbaşına mı giriyoruz? Şimdi ne yapacağız?
Ay.
Tatam! Yılbaşı ağacımızı yapacağız. Biraz geç mi kaldık?
Hadi bakalım.
Annesini hiç görmüyorlar orada.
Aa, beni de mi görsünler? Ben biraz bir şeyler hazırlıyorum ama.
Seni niye görmesinler?
<laughs> Aa, endam edeyim. <laughs>
Endam et. Şimdi ne yapacağız?
Hadi bakalım. Güzel güzel.
Yılbaşı ağacımızı yeni kuracağız.
Ağacımızı. Ayağı mı var içinde acaba?
Bilmiyorum ki. Acaba ne var?
Sanırım.
Yoksa ayağını almadık mı acaba? Ayak ayrı satılmaz herhalde.
Yok yok canım, beraber. Yılbaşı ağacımızı biraz geç kalaraktan, gecikerekten kuralım, süsleyelim.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra ben ön hazırlıklarımızı masa yönünden, yemeklerimiz yönünden hallettim.
Oo, aslında hızlıymış bak.
Biraz biraz mercimek köftesi falan filan onlar var yapılacak.
Bak bak bak. Yani soframızı hazırlayacağız. Ağacımızı hazırlayacağız.
Aynen aynen.
Sonracığıma göstereceğim ben size.
<laughs>
Tombala bile oynayacağız tabii ki bu gece.
Aa evet.
Sonra hediyelerimizi açacağız.
<laughs>
Ata Demirer var bugün. Biz onu izleyeceğiz.
Aa, gülelim baya baya.
Evet. Öyle işte. Sizinle de paylaşırız değil mi?
Tabii ki de. Bir de şunu söylemek istiyorum.
Söyle anneciğim.
<laughs> Pandeminin bir faydası.
Evet.
10 yıldır belki ilk defa kızımla evde kutluyoruz. <laughs>
Evet. Aa, bunun ayakları bak varmış anneciğim.
Aa evet, güzel. Çok güzel.
O zaman gel.
Güzelliğim benim. <laughs>
Anneciğim de evet ya, size geçen videoda da söyledim yani. Çok oldu annemle kutlamayalı.
Yani her sene sen arkadaşlarınla dışarıda.
Evet.
Biraz biraz böyle açacağız mı acaba?
Hadi gel açalım. Ay hatırladım şimdi. Yıllar önce de böyle yapıyorduk biz.
Değil mi? Evet.
Evet.
Sonra çubuk şekline getirip kapatıyorduk da nerelerde kaldıysa eski ağacımız artık.
Evet. Ay bu ne şirinmiş.
Değil mi? Süslenince daha da güzel olacak şimdi.
Evet. Şimdi süslerimizi de takarız. Bunu koyalım ilk. Böyle sarı sarı bir şeyler aldık. Bunu da koyalım. Oh, içinden al annem sen de. Aa, çok şirinler.
Gözlüksüz bir şey görmüyor. Öyle değil mi? Bunu böyle buraya takıyoruz yani.
Takacağım bir yerine.
Ha, tamam. El yordamıyla yaparım.
Neden? Çünkü güzel görünmek istiyor size. Gözlüksüz. Anladım ben. Çok haklı değil mi? Ben de olsam öyle yapardım.
Gerçi benim gözlüğüm şey, var gibi yok gibi.
Ne? Ha, bak sen bak sen.
Ha.
Var gibi yok gibi.
Öylesi de var yani. Videoluk. <laughs>
Aa.
Meğer benden önce niyetliymiş de YouTuber olmaya biz geç anlamışız.
Benim birkaç tane şeyim var. Sen sana izlettim mi, ben izletmedim mi bilmiyorum. Bayağı bir video var benim.
Nasıl yani?
Kendim bir şeyler anlatıyorum.
Aa,
Bir sözlerin açıklamasını yapıyorum. Böyle bir şeyler bir şeyler. Evet.
Hayır, bilmiyorum. Sen YouTuber mı olmak istiyorsun anneciğim?
Yok öyle de değil de.
Ne? Devamlılık isteyen bir şey.
Tabii, yok.
Kim olmak istiyorsa arkadaşlar devamlılık olsun.
Ben 6 ayda bir tane yaparsam.
Anca öyle oluyor. İnşallah. Allah bereket versin diyor.
Yani. Güzelmiş bu toplar yalnız. Benim hoşuma gitti.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Buraları da koy toplar.
O zaman o tarafa Da geleyim ben.
Gel.
Hadi yer değiştireyim.
Bu biraz zormuş. Güzel oldu.
Ay, çok güzel olacak. Ben kolayları.
Tamam.
Çünkü el yordamıyla yapıyorum.
Oo.
Gözlükle görüntü bozulmasın diye.
Öyle düşünce. Jingle bells, jingle bells. Sen şarkı söyle madem anne.
Aa,
Patlat gitsin bir tane.
doğru söylüyorsun. Şimdi bir de aklıma geliyor da bazı şarkılar bugünkü konsepte uymaz.
İşte tabii.
Konsepte uyacak bir şeyler Tabii.
Onu da düşünmek lazım.
Mesela bir tane var şimdi desem.
Hadi Tarkan söyle bir tane.
Dur bakayım, ben öyle Tarkan Markan şimdi bilmem de.
Tarkan Markan yok bizde.
Yani severim Tarkan'ı ayrı da. Yani o pop muydu artık nedir şimdi onu söyleyeyim.
Anne.
Senin çağındayken hatta anneannem derdi ki ben pop dinliyorum artık derdi arkadaşına.
Neden?
Çünkü ben çok dinliyordum. Ama şimdi
O zaman şey söyle. Ajda Pekkan söyle.
kulağımda kalan annemden babamdan kalan bir tane söyleyeyim mi?
Sıkıcı sıkıcı söyleyecek şimdi ya.
Ya onu istemiyor şimdi.
Aman.
Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne.
Köle miyim sana ben? Ay sana ne sana lay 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 lay. Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Anne iyi ki sen söyledin ha. <laughs> Hadi söyle.
Bunlar sana yakışır. Ben
Ya şarkının yakışanı mı var Allah aşkına?
Ya tamam, ben artık unuttum. Dışarıda da geçirsek süslerdik.
Yine de
Evet, aha. Baban da meraklıydı. Işıl ışıl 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 yanar söner bir şeyler.
Babama çekmişim demek ki.
Aynen. Bunları da koyayım değil mi hepsini?
Tabii. İçimde büyümeyen bir kız çocuğu var benim. Bence büyümüyor. Büyümesin de. Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Ruhum kendine.
<laughs> Aa, güzel oldu ışıklar. Evet, çok hoş.
Woohoo!
Bu görünüyor mu? Buraya mı koymamız lazım acaba? Ya da şunu, şu sen...
Ay yere koy onu ya. Ay düştü. Şimdi de kapımıza bunu asalım. Ah, nasıl asılıyor bu? Anne, nasıl asılacak bu?
Ha?
Tut.
İşte hiç bilmiyorum ki.
Tut bunu.
Evet.
Evet. İp yapalım, buraya asalım. İpin var mı anne? Arkadaşlar şu an çok uyduruk bir kendime şey buldum biraz yamuk.
Bağlamaca.
Bağladım. Yamuk oldu. Fena değil yani, şöyle dursa daha iyiydi tabii.
Yok yok, gayet de güzel vallahi Doğanay.
Ama nasıl asıyorlar acaba?
Yok yok, çok hoş duruyor. Sen öyle milimetrik bakma.
Yaptım.
Güzel.
Benim birazcık olan. Birazdan yemeklerimiz gelir. En azından onlara yarasın. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Şimdi yemek yapmaya geçelim.
Hadi bakalım mutfağa.
Anneciğim, menümüzde neler var?
Menümüzde neler var? Ayıp olmasın böyle her şeyi saymayalım ama mesela mercimekli köfte var.
Neler yapacaksın bize?
Mercimek köftesi pardon.
Mercimek köftesi.
Ha, mercimek köftesi var.
Marul yatağında mercimek köftesi.
Ha, marul yatağında tabii ki, doğru söylüyorsun.
Tabii. Evet.
Sonra
Kompostosu var.
kompostosu var. Onu soğutacağız. Soğuk bardaklarda içeceğiz.
Sonra hindimiz gelecek. Avuç tarator. Ay çok severim ben.
Yoğurtlu. Evet, öyle bir salatamız var.
<laughs> Bir de onu yapalım.
Ha, yapalım.
O zaman hadi bakalım sofrayı hazırlayalım. Arkadaşım bana ne göndermiş? Buyurun. Siirt, Siirt, Siirt.
Ay, çok özel bir şey değil mi? Ambalajı bile çok güzel.
Evet. Arkadaşım Siirt'ten <laughs> Siirt fıstığı ve ben sürpriz yumurtalara bayılırım. Ondan göndermiş. O da sofradaki yerini almasın mı? Alsın. Bakayım şimdi tadıyorum. Ay rengi bile farklı. Bu İzmir Siirt fıstığı. Bu Siirt Siirt fıstığı. Baya pembe bu.
<laughs>
Bu normal rengi. Birazdan sen de yiyince bakarsın.
Çakma mı yoksa bizimkiler?
Ay bilemeyeceğim artık.
Şimdi tabii has yerinden gelince farklı demek ki.
Demek ki rengi bile farklı.
Hakikaten rengi bile farklı. Aa, çok enteresan. Hmm.
Sevgili izleyenler, boşanmalar, ayrılıklar, şeytan görsün yahu seni üzüntülerde dramatik paylaşımlar olurken sosyal medyadan engelleyen sevgili sayısı şu an bir STK Oluşturacak kadar ufak.
Arka fonda İbrahim Selim. Çünkü ben bayılıyorum ona. <laughs>
Görünen o ki zaten biraz sahneleri benim için önemli şey ve sağlıklı.
Yeni yılla birlikte kıydım paraya. Aldım İlben koydum karşıma, nasıl girersin öyle olurmuş.
Birbirinize aşık olabilirsiniz.
Bu yılda artık onu durumuna.
Ama bu insanın kendine bile tahammülü olmadığı zamanlardan geçiyor.
Bence bu çok güzel bir şey oluyor.
Haliyle bu son derece normal.
Bence de yani bu anneanne.
Bu ne anneciğim, komposto mu hoşaf mı?
Harika.
Ne deniyor buna?
Kaldırın sevgilinizi.
Valla bence bu daha çok
Ah!
Arada kalmış.
piştiği için hoşaf galiba.
Kusura bakmayın sevgili izleyenler.
Hoşaf ama çok hoş oldu. Mandalina hoşaf, mandalina hoşafı bu.
Bu konu hakkında da görüşümü bildirmek çok isterdim ama salgın
He.
Komposto çok az pişer. Bu bayağı pişti.
açısından korkuyorum. Tabii biliyorsunuz her zaman
Kaç tane mandalin var?
Özleşti.
herkesin sınav verdiği yerde yıldızlı ve neşeli insanları gerçekten.
Bu 8 tane mandalinaya 5 bardak su.
Onun zaten kendi Dirty Dancing final sahnesiyle beraber.
Evet.
Filmin tüm sır atalarından biri de internet
Buna şimdi ne yapacağız? Yok.
Bence oyuncu olduğum için beden aşağılamaya daha çok maruz
Oo.
Hindimiz de geldiğine göre hazır mıyız?
Oo. Güzel olmuş sofra.
Wow! Çok iyi.
<laughs>
Sofradaki yerini alsın bence. Nom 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 nom. Otur anneciğim. Sen de.
Baş köşe.
Evet, oraya.
Baş köşeye oturayım.
Bu çok güzel bir iç pilav mı deniyor buna?
Evet.
İç pilav demin azıcık tattım. Çok güzel olmuş. Bundan da koyalım. Sen de anneciğim istediklerinden al.
Evet.
Annem de ne yaptı? Gördünüz zaten. Mercimek köfte. Çok severim. Ben de ne yaptım tabii ki? Havuç tarator.
Havuç tarator, yoğurtlu havuç.
Evet.
Artık ne?
Humus var ayrıca. Bunu da koyalım. Ve çok severim. İncecik yağ sarmışlar. İncecik. Kalem gibi diyorlar ya böyle küçük parmak. Bak benim küçük parmağım daha fazla <laughs> kalın.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yılbaşı ağacının orada görüşürüz.
Herkese hayırlı uğurlu olsun senelerimiz. Yeni senemiz.
İnşallah. <laughs> Güzel bir yıl gelsin gerçekten.
<laughs> Ay çok teşekkür ediyorum. Güzel kızımın güzel hediyesi. Ay ay çok da severim böyle sıcacık şeyleri.
Bak bakalım beğenecek mi?
Bilmiş de almış. Öncelikle sıcak oluşu.
<laughs>
<laughs> Sıcak oluşu çok hoşuma gitti.
Ha?
Ay çok güzel, harika. Şöyle, şöyle tutayım. Teşekkür ediyorum.
Aa.
Oo.
<laughs>
<laughs> Çok sağ ol, çok sevdim.
O zaman hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım bakalım.
Woohoo!
<laughs>
Aa! <laughs>
Ay ay ay, böyle değil mi? Bunun ters yüzü yok herhalde. Güle güle kullan.
Aa! Burada bir tane daha var.
İkisi de beğenilince hadi dedik aklımız kalmasın diğerinde.
Oo!
Değil mi?
Böyle mi dedik?
Öyle dedik. <laughs> Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Nasıl? Nasıl?
<laughs> Bana bunu mu aldın anneciğim?
Aa evet. Yılbaşında giyersin demiştim ama.
Giyeceğim şimdi o zaman.
Giy giy. Giy.
Bakalım nasıl duracak.
<laughs> Şekerdin.
Şimdi iyice şeker mi oldum?
İyice şeker oldun. Kullandın. <laughs>
Bunları 12'de yapacağız. Aa, şimdi çek birini.
Bluzumun renginde aldım.
Ben de bakmadan alacağım.
<laughs>
Bu. Tek kişi mi çekiyordu? Biri biri mi?
Tek kişi. Yok, tek kişi.
Hep.
Aha.
Sonra sen mi çekeceksin hep?
Ha, öteki sefer ben çekerim.
Hadi ya, öyle mi? Tek kişi mi?
Evet.
Aa, ben unutmuşum.
Sen. O tabii öyle.
62.
Yok.
Çıktı. 76.
Oh.
Oo. Peki birinci çinkoya bir şey var mıydı?
Girmiyoruz bir şeyine değil mi?
Girelim ya, bildirelim, bu kayıtlara geçsin. Neyle?
Mandalina hoşafı yahut da portakal hoşafı yap bu sefer.
Seninki basitmiş, sıra bende.
<laughs> Eşit ol.
Ben ne istesem acaba?
Eşit, eşit, eşit.
Niye ben hoşaf isteyeyim ki şimdi Allah aşkına?
Yani.
<laughs> Şansını hoşaftan yana mı kullandın?
Ay, öyle her dilediğimizi istiyor muyuz yani?
Evet, dile bu.
Karşı taraf kabul ederse.
<laughs> Hiç görmedim böyle şeyde.
Ben başladım yan çizmeye.
Evet.
Neyse canım, feda olsun. Hadi iste ne istiyorsan, ne dilersen dile.
Ay tamamdır. Hemen düşüneyim.
Allah beni pişman.
Neyse, açık çek aldım değil mi?
Ha öyle olsun peki.
33. Bende var.
33. Hadi bakalım.
65.
Aa, bu gidişat iyi değil bu gidişat.
37.
Amanın amanın.
26.
Ah hu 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 hu.
72. Birinci Ko!
Ha işte. Hep kendine çekti.
Ben söyledim çek diye. O öpücük.
E tabii.
Tamam, ikinci çinkoya öpücük geldi. Ama üçüncüyü de yaparsam affetmem. 6. Bingo!
Bravo. Ah.
Yani ne aldım? Bir kot aldım. Bir öpücük aldım. Bir yürüyüş aldım.
Yürüyüş birlikte.
Evet.
Tabii.
Tabii. Bir daha oynayalım hadi.
Pekala. Tebrik ederiz. 2021 yılı hepimize, bütün halkıma, milletime sağlık, mutluluk, huzur, güzel günler getirsin inşallah hepimize.
Amin.
Öyle amin. Nasıl amin bu anlamadım ben. <laughs>
Benim adıma güzel bir yıl geçti.
2019.
Evet, 2019 benim için güzel geçti. 2020 20.
Ha, 2020 ayrıyeten. Tabii onu diyorum istedim yani. <laughs>
<laughs>
Ne mutlu, ne kadar güzel. Tabii, evet.
Evet, 2020 benim için güzel geçti. Kendime yeni yeni şeyler kattım.
Evet.
Yeni yeni başlangıçlar yaptım. Sağlığımız yerinde. Bak annecimle yılbaşı yapıyorum.
Evet, evet gerçekten.
Gibi gibi gibi. Kendi adıma güzel geçti. O yüzden kötü bir şey söylemeyeceğim. 2021 daha da güzel gelsin. İnşallah, amin.
Oh! <laughs> Öyle amin dedikten sonra olan olmaz öyle.
Ne yapayım? Namaz mı kılayım? <laughs> Hayret bir şey.
<laughs> Ben de bir şey söyleyeceğim bu arada.
Söyle.
Gerçekten bu 20'deki pandeminin evet faydası da olmadı değil. Bazı şeylerin kıymetini çok çok anladık. Anlamayanlar anladı, anlayanlar zaten anlamıştır herhalde. Ben de çok evcil birisi olduğum için <laughs> evde de yani sıkılmadım sayılır. Ve gerçekten herkesin bir bakıma üretkenliği arttı, beraberlikleri arttı. Onun da güzel yönleri vardı ama tabii inşallah 2021'de daha da güzel olsun.
Daha da güzel olsun.
İnşallah.
Herkesin sağlığı yerinde olsun.
Amin.
Aynen. Salgın malgın bitsin.
Amin.
Devam edelim.
Evet. Evet, tabii.
Hadi bakalım.
Ha,
Aa, bunlar benim. Bunu sana bu.
bu bana mı? Tamam. Ama bu, evet hepsini evet.
Hepsini bana mı yazdın?
Ama bunlar da diyorum yani okunmayacak dilekler değil istersen. Genel şeyler.
Bunun hepsi benim mi bunlar?
Evet, evet.
Oo. Seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Ay parçama. Çünkü ay gibiyim.
<laughs> Doğan ay olunca.
Maşallah.
<laughs>
Sonra açıyorum. Bir tane daha. Ne yazıyor? Hoş geldin 2021. Bak biz seni ne güzel karşıladık. Sen de bize güzel ol. Emin. Güzel güzel geçirelim. Tamam. <laughs> Ben onun yerine cevap verdim. Anne evrenden sana geldi, tamam.
<laughs> Evet, 2021'den bana cevap geldi.
<laughs> Aynen. Balım.
<laughs>
Tatlım. Kıymatlım. Ama balım var. <laughs> En güzel koku, en güzel mutluluk sensin canım kızım.
Ay ne güzel okudun öyle. En güzel diye diye.
Benim. <laughs> Hoppa, bir tane daha. Yeni yıla birlikte girdik. İnşallah birlikteliklerimiz çok olsun, mutlu olsun. Amin annem inşallah. <laughs> Duydun zilin sesini. Ve bir tane daha. Can parçam, güzelliğim, seni çok seviyorum. Çünkü can parçasıyım ben.
<laughs> Boru değil yalnız bu. <laughs> Sen boruymuş gibi yapıyorsun. <laughs>
Dileklerini de okuyayım mı ben?
Oku. Genel şeyler.
Annemin 2021'e karşı dilekleri sağlıklı, huzurlu, mutlu, hayat dolu olalım.
Özel. Evet.
Amin.
O önemli.
<laughs> Her işin başı moral diyorlar. Moraller tavan olsun. 2021 sözüm sana diyor.
<laughs>
<laughs> Evet, o da benimki.
Ben içimden okuyayım dedim, değil mi?
Tamam. Bunu da arkadaşım göndermiş. Emre'ye sevgiler. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ay çok da güzel. Ben bunu dışından da okumak isterim yalnız.
Hadi oku annem, ben burada oyuncağımı yapayım.
<clears throat> Tamam. Anneciğim,
Anneciğim.
sen benim hayattaki en değerli varlığımsın. Seni çok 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 seviyorum. Gözlerinin içi hep gülsün. Enerjin bol olsun. Canına can gelsin. Bak ne güzel şeyler yazmış kızım benim. Senin mutluluğun benim de mutluluğum. Ne o yıllar?
Hadi çöktün anne okumayı.
Yıllar sana, yıllardır. Ne bu? Sana anneciğimle beraber yılbaşı yapıyoruz. Bugün de hiç unutmayacağım. Ha, bugünü de hiç unutmayacağım. Hoş gelsin 2021. Güle güle gitsin 2020. Aa, çok güzel yazmışsın. Ben bunu böyle saklarım. <laughs> Ay benim güzel kızım.
Anne!
Oo, oo, oo.
Bir parça, cam parça.
Hoş geldin ya.
Ata Demirer'i de izleyelim.
Oo. Bu yılbaşı da bence unutulmazlarım arasına girdi. Yıllar sonra pandemide annecimle.
Aa, bir tanem benim.
Kapatalım. Biz yılbaşımızı sizinle paylaştık. <laughs> Umarım sizin de iyi geçiyordur. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Yeni yılın ilk dakikalarındayız. Ne yapıyorsunuz? Burada.
Derlerse abone olacaklar tabii ki de.
Artık iste birlikte büyüyelim, değil mi? Aynen.
<laughs>
Abone olun. 2021'de daha çok görüşelim.
Daha çok görüşelim, evet. İyi seneler.
Hadi iyi seneler.
Ben onu yapamayacağım. <laughs>
Demin yaptın gördük ama onu koyarım.
Onu ben kendi kendime yaptım ama.
Koyarım bak onu ha.
Aa, onu kendi kendime yaptım.
Saçlı.
<laughs>